Evet, devam edelim dostum. Başta senden başlayalım. Aferin. Evet, harikasın Bozkurt. Harikasın oğlum. Kader senden başlayalım. Kader hadi canım. Aferin Kader. Evet, hızlan hızlan ama hızlı. Balakan'la başlayalım. Balakan hızlı oğlum. Hızlan. Evet, Ömer Faruk. Aziz abi. Aziz baba hadi. Çık abi. Aferin, bak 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 sıçramayı görüyor musun hocam? Maşallah. Maşallah. Aferin Aziz.